Uzak Şehir dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Alya ile Cihan birlikte olacak ve bu birlikteliğin ardından ne olursa olsun birbirlerini bırakmayacağını ve Boran Herame katsar inat etse de birbirlerinden ayrılmayacaklarına söz verecektir. Sadakat durmadan Cihan'ı arayacak ve eve nesne donmediklerini soracaktır. Cihan ise yolda kaldıklarını, sonra da bu motelde uyudukalarını söyleyecektir. Boran Alya ile Cihan'ın yakın olmasını ve Alya'nın Cihan'dan hoşlanmasına dayanamayacak ve sinirlenecektir. Aynı zamanda oğlu Deniz'in de Cihan'a baba demesi onu sinirlendirecek ve gitgide ailesinden koyacaktır. Ecmel Boran'ın bu halini fırsat bilecek ve onunla anlaşma yapacak. Aynı zamanda Alya ile oğlunu ona getireceğini ve tekrar bir araya gelebileceklerini söyleyecektir. Aynı zamanda da ona Altan Albora senin hakkın diyerek de ailesine düşman yapmaya başlayacaktır. Uzak Şehir dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.